Selamun aleyküm arkadaşlar. Nuri Boyka kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bu vesileyle herkesin, tüm Türk halkının Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Evlatları saldım. Saat sekiz sular arkadaşlar. Aydın Nazilli maşallah. Havaları gerçekten çok sıcak. Eniklerimiz büyüdü. Bugün bir tanesini sahiplendirdim. Tiger olan arkadaşlar. Tüyü kadar ömrü olsun inşallah. Yeni yuvasına, ailesine hayırlı olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Kalan yavrucaklarımızı da nasip olursa yeni sahiplerine ulaştıracağız. Biraz önce arkadaşlar gölgeyi tuttum ve yavrular sütünü içti. Artık günde şu an iki defa benim sayemde arkadaşlar süt içiyorlar. Yoksa gölge büyük ihtimal izin vermiyor. Gölge Hanım yine zayıflamış. Sıcaklardan ve yavrulardan dolayı arkadaşlar. Ne koku aldınız lan orada. Bir hafta kadar tatile gittik arkadaşlar. O esnada kardeşim sağ olsun köpeklerin bakımını üstlendi. Aha, benim kabı buldum. Bu kabı arıyordum arkadaşlar. Sağ olsun. Bunu büyük ihtimal Boyka Reis halletmiş. İşte buraya kemirmiş. Yani Boyka'yı bağlamasak ipini salınmış arkadaşlar Boyka. O sebeple bulduğunu kemiriyor. Hortum, kap. Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Tahta mahta ne varsa götürüyor sağ olsun. O yüzden bağlıyorum artık. beş, beş tane yavrumuz kaldı. iki tane blue, üç tane de siyah arkadaşlar. Şu dişi, şu erkeğimiz, ikisi erkek, şu ikisi de erkek. Gölgeyi toparlayacağız yine nasip olursa. Akşam serininde dedim arkadaşlar evlatları bir açayım, bir hava alsınlar, bir koştursunlar. Bugün yavruların iç parazitlerini de yaptım. Sanırım üçüncü yapışım. Bu yaz gerçekten sıcak geçiyor. Daha Temmuz Ağustos gelmedi. Allah şükür biz tatilimizi yaptık ama Bir dahaki videoda arkadaşlar tatilden kısa kısa kesitler koymayı düşünüyorum. Vallahi o videoları gördükçe hala böyle içim serinliyor. Arkadaşlar gerçekten deniz muhteşemdi. Harikaydı. Değişik atlayışlar sergiledim. Bir tane iskele vardı. Gittiğim yerde arkadaşlar. Yani mükemmel ötesi bir şeydi. Gerçekten eğlendim. Durumlar, vaziyetler bu şekilde. Oğlum. Yavrulara azıcık da mama versem. Büyükler gezerken şunlara da bakayım. Mamalarını yesinler. Bak nasıl bekliyorlar bak bak gel. Al bakayım. Al. Sütlerini içtiler. Mamalarını da yesinler. Büyükler de bugün et getirdim arkadaşlar. Kasaptan aldığım köpekler için etler vardı şurada duvarın üstünde. Kemik veremiyorum çünkü yavrular her yere ulaşıyor. Bir sıkıntı çıkmasın diye. Malum kemiği hemen bitiremiyorlar. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Köpeklere, evlatlara bir maşallah esirgemeyin. Nazar değmesin inşallah. Buli doymuş. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Tekrardan kurma, Kurban Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar.
When I rapping just like a big star, başka hammasi big up 我的我的偏爱对那些必杀技，从吐鲁番一路到意大利，My brother la familia，我们从地上日到地下，rap star 拿什么跟我们屁话？Stop 你的幻想，fuck 你的黑暗。